Selam arkadaşlar, iyi seyirler.
Selam arkadaşlar, iyi seyirler. Hoş geldiniz Minecraft videomuza. Bugün ne yapacağız?
Tabii ki de çıldıracağız.
Yes, go. Tamam. Hadi let's go.
Baba bak, ben sen gelmeden önce ne yaptım biliyor musun şuraya?
Ne yaptın babacığım?
Ta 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 tam burayı güzelleştirdim.
Nasıl?
Bak. Bir de şuradan git, buradan gidersen çok güzel olur.
Oo. Nereden gidersem?
Ee, oradan üst.
Ben bir ray alayım bakalım.
Baba raya alma, ben yaptım.
Tamam.
Şimdi önden ben gideyim mi?
Dur bir dakika ama beni beklemelisin. Benim elimde ray bulunsun, hiç ray yok çünkü elimde benim.
Ben atayım sana.
Atsana bana ya.
Baba şurada var ya arkada.
Nerede?
Bak şurada.
Ama benim hiç elimde yok, elimde.
Tamam o zaman atıyorum, elimde var benim.
At. At.
Al.
Hı. Teşekkür ederim.
Şuna bin.
Dur.
Arkasına bin.
Dur bilmiyorum. Şuraya bir ışık takayım da ha.
Hı.
Ana gitti ray. <laughs>
Vurdun da çünkü.
Dur lan, gel buraya. Lan! <laughs> Gitti onlar, boş ver gel. Biz yenisini yaptık gel. Tamam. Tamam, ben ayak çöküyormuşum ben ya. Çıktı, hadi bakalım. Are you ready?
Yes, I am.
Go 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 go.
Go.
<laughs>
Baba bak. Baba burada kar ya, burayı yaptım.
Evet, çok güzel olmuş.
Bak bir de burayı yaptım.
Vay, çiçek bahçesi yapmışsın, harikasın.
Bir de bir de burada mağara var.
<laughs> Altınlı. Çok iyi.
Buradan buradan gidiyoruz ve oradan en yükseğe kadar yaptım.
Hadi bakalım. Go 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 go.
Bak geliyor musun?
Arkandayım tam olarak.
Buradan gel. Bu, ben buraları yaptım.
Oo. Uhu.
Daha yükseğe uçabiliyoruz.
Uçtuk.
Baba, e, o tam yükseği ben yaptım.
Hı. Çok güzel olmuş ya. Gel hadi gidelim.
Evet, gidelim.
Tekrardan yapalım.
Evet ya, güzel değil mi?
Evet.
Baba şurayı bir güzelleştirelim mi bak?
Ne yapalım? Nasıl yapalım?
Mesela istediğimiz şeklinde tren, trenler nasıl oluyor fark gün geçtikçe ağaçlı.
Hmm, ağaç yapabiliriz. Tamam. Ben buraya çim yapayım.
Ben de buraya bir çöl yapmak istiyorum.
Hmm, tamam.
Hı hı. Çöllerden.
Biraz daha ray koyabiliriz istersen aslında.
Ne?
Biraz daha ray koyabiliriz, ray.
Sen rayı koy, ben de şuraya çöl yapayım.
Tamam. Ben biraz daha ray koyayım buraya. Taşlarımızdan.
Ya benim kumum nerede ya?
Taşlar.
Kum neredesin?
Bu arada o çiçekli yer çok güzel olmuş kuziş.
Ne? Evet, orayı ben yaptım.
Evet. Şimdi
Dur ben kumu bulamadım ya.
şunu, şunu, şunu devam ettiriyoruz.
Kum nerede?
Devam ettiriyoruz.
Ya.
Buradan devam ki.
Baba kumu bulamadım.
Nasıl bulamadım ya?
Bayağı bulamadım, görmedim.
Mm-mm-mm.
Ne oldu?
Şeye baksana, şu blokların olduğu yere.
Oraya da baktım yoktu.
Dur. Buradadır o kesin.
Kesin buradadır şimdi.
Çok hızlı gidiyorsun ama ya.
Ah, yağmur başladı.
Ah, yağmur başlattık hadi. Evimize gidelim, uyuyalım hemen. Yağmurda durma, üşürsün. Evin orada bakalım, hadi gel.
Hı. Sen bak ben uyuyayım olur mu?
Tamam, şu kuzeyle ma şeyi göstersene, Ahmet'in şeyini. Ha, maviş vardı burada.
Hı.
Değil mi?
Hı hı.
Dıt dıt dıt. Hop. Dıt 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 dıt. Kapıyı kapat kapıyı.
Hı. Kapattım.
Hı.
Yeter, senden önce kaptım.
Na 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 neredesin lan şey? Neredesin? Yanına yatıyorum. Evet. Şimdi sabah olsun, gün de olsun.
Baba.
Günaydın. Efendim babacığım.
Sen baba ol, ben e, ben ne olayım?
Hı?
Kız olayım, evet.
Hı.
Neden?
Sen oğlansın çünkü. Sen oğlan.
E kızım ya Minecraft'ta.
O oyun karakterin şeyi o. O senlik bir şey değil. Ama burada bir şey daha var.
Hey.
Buraya bir vagon daha yapmışsın sen.
Ama buradan ayarlar kaçtı.
Nasıl kaçtı ayar?
Bak göstereyim mi?
Gel hadi göster.
Gel bak.
Dur.
Bura, buradan gidiyoruz ya.
Hı hı.
Burası denize doğru gidiyor. Buradan giremiyoruz.
Hmm. Bir dakika.
Orayı denedim denedim olmadı. Denedim denedim olmadı.
Dur bir deneyeyim ben de şuradan. Lan gelsene buraya. Eşşoğlu.
Orayı niye kapattım biliyor musun?
Hı.
Çünkü burası yasak bölge artık.
Nasıl yasak bölge?
Çünkü artık burası kullanılmıyor. Burası eskimiş.
Eskimiş mi?
Evet, gidilmiyor. Artık burası hız tren değil.
Oo.
Yandaki hız tren. Bak gördün mü, orası yamuk.
Oo. Yamuk, onu düzeltelim istersen.
Düzeltemedim.
Ben düzelteyim mi, ister misin?
Düzelt hadi. Hadi kendini göster.
Aa, şimdi onun çünkü şöyle bir düzelti yapmamış olmamız lazım bizim.
Bunu şununla düzeltebiliriz. Şu lan git. <laughs> Lan git. <laughs>
<laughs> Gördün mü, yapamıyorsun.
Yapılır.
Bak o o yana doğru gidiyor, yukarıya değil.
Allah Allah. Allah Allah. Neden öyle oldu bu ki?
Ne bileyim yamuk. O yüzden burası kullanılmıyor.
Al oldu şimdi.
Ne?
Ya oldu.
Nasıl?
Bir tane kırdım oldu. Ben
O zaman hadi bunları da yap.
Hı, bu da tamam.
Bunları da yap hadi.
Hadi bakalım.
Bunları da yap.
Daha doğru ha.
Hı hı.
Peki yapayım. Sen iste yeter ki.
Ben de burayı en yüksek yapacağım.
Hı. Yeter ki sen iste. Hadi bakalım. La git lama. <laughs> Çatlak lama.
Eşoğlu beş kulak laması.
Eşoğlu beş kulak lama.
Laması. Lama değil.
Laması. Eşoğlu beş kulak lama.
Lama değil, laması.
Laması. Bizim
Hop.
ee, bunu nasıl yapacağız kral?
Kral buradan artık geçilir. Bak buradan da hızlanıp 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 geleceğiz.
Allah.
Artık burası da gidebiliriz. Buradan da gidebiliriz. İki seçenek var. Nereden gitmek istiyorsan oradan git. Ben diğer yerden deneyeceğim. İnşallah.
Vay vay vay. Burayı da çok iyi yapmışsın sen ya.
Hı hı.
Vay vay ne ki ne vay vay. Kum blok ha.
Hı hı.
Kum bloğu nasıl bulamadın sen ya? İşte bu senin sünger ha, end taşı.
Hop.
Deloy loy, deloy loy, deloy loy, deloy loy, gel yarim.
Hop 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 hop. Hadi gidiyoruz be.
Nereye gidiyoruz?
Baba ben bu taraftan gideceğim de şunları bir... Git lan git. Hı. Anam bu köpek binmiş lan.
Süper. Köpek mi binmiş?
Ha şurada.
<laughs> Eşyalısı.
Orada duruyordu, bir binmiş.
Eşyalı beş kulak.
Gitmiyor bir de.
Onlar da seviyor lan böyle aktiviteleri.
Hadi be. Geri geri gidip geliyor.
Ben sana kum bulayım mı sen?
Baba. Ne olur şu köpekten beni kurtar.
Dur oğlum.
Yat.
Geliyorum ya.
Allah var şunu yapayım.
Loy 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 loy.
Tavuk! Tavuk havuza düşmüş baba.
Hı hı. Hop geldim.
Kurtar beni.
Neredesin?
Buradayım.
Lan buraya bu nedir lo?
Ulan şeyin içindeyim.
Ne arkadaş sen de.
Çakıl. Baba oradan çekilir misin?
Tabii ki babacığım.
Hı. İşte bindim. Baba şu köpekten beni kurtar. Ya köpek.
Ne oldu?
Şurada köpek var. Gitmiyor.
Gene mi kaldı o?
Kaldı evet.
Yürü git lan. Kurt kardeş.
Ben de burada duracağım artık. Ama ne yapayım? Yazık günah değil mi? Ulan.
Köpek kardeş çekilir misiniz lütfen?
Bak yoksa ezilip öleceksin.
Vallahi ya.
Aha ezildi.
Aa çıktı.
Ne?
Çıktı. Huhu. Harika.
Baba e, suyun altında da biri binmiş.
<laughs>
Boğulmuş zombi.
Ha, çatlak kuş.
Elinde de zombi şey tutuyor.
Zombi eti.
Aha. Bir de öbürüne bak. Öbürüne tutuyor.
Nasıl?
Hah bak öbürü kabuk tutuyor. Bak eline.
Hmm, hadi gel birer tane daha raydan kayalım gel.
Hangi raydan?
Bizim raydan. Hangi raydan olacak? Kayalım, ondan sonra videoyu sonlandıralım.
Diğer ray.
Sonra tekrardan yapım videosu yapalım. Ben beni neden beklemiyorsun?
Neden? Neden sonlandıralım?
Çünkü çok uzun video olmasına gerek yok, değil mi?
Ee, ama ama biz dönemeçleri ray yapacaktık.
Ben bunu anlayamıyorum ya.
Bir de bir de sen dedin ki uzun bir uzun bir video yapalım
Hmm.
demiştin.
Kayıyorum. Woo.
Ben de gittim.
Vay canına.
Uy. Benim kafama gelme.
Geliyorum sana doğru.
Ee.
<laughs> Geliyorum sana doğru. Zırt. <laughs> Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Seni bekliyorum.
Senin kafana bir kutup ayısı atayım da. <laughs>
Hayır. Bak geliyor öyle. Geliyor. Geliyor bak. Baba sen geldikten sonra ineceğim. Eee, oh. Acıdı ama.
<laughs> Hadi inelim gidelim.
Nereye?
Döner.
Eve mi?
Dönerli yapacaktık.
Ha doğru. Baba döner yuvarlağı nasıl yapacağız onu soruyorum ben de.
Nasıl yapacağız?
Hayırlı uğurlu olsun.
Neresi?
Daire nasıl yapacağız?
Şimdi. Yuvarlak şöyle yapabiliriz. Gel. Beni takip et.
He, oraya nasıl ray koyacağız bir de?
Beni takip et kanki şimdi. Bak şimdi. Şu taşları uzat sen. Ya da raylara tiz, diz. Ben
Ben rayları dizerim.
sen raylara diz.
Normal hızlı raylardan mı?
Tabii ki de hızlı raylardan.
Sadece.
Evet.
Sadece hızlı raylar ha. Oğlum. Aha. Şurası olmadı. Dur. Bekle orayı bir yapayım. Heh.
Selam söyle.
Arkadaşlar görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Durduralım videoyu.
Ne?
Durduralım videoyu.
Ee, biraz dinlen, iki dakika dinlenelim. Ondan sonra.
Şuna sen basacaksın, bekle. Hemen bastın mı? Bekle.